Herkese merhaba. Bugün İslam'ın beş temel şartından birine, zekata bakıyoruz. Ama belki de hiç düşünmediğiniz bir yönüyle. Zekat sadece bir ibadet değil, aynı zamanda çok köklü bir sosyal finans sistemi. Gelin bu sistemin detaylarına şöyle bir dalalım. Biliyor musunuz, her şey aslında kelimenin kendisiyle başlıyor. Zekat kelimesinin kökeninde artma, arıtma ve bereket gibi anlamlar var. Yani bu kavram en başından itibaren bize malın azalacağını değil, tam tersine manen çoğalacağını ve temizleneceğini söylüyor. Bu bir yardımdan öte bir arınma ve büyüme felsefesi aslında. Peki zekatı sık sık sadakayla karıştırıyoruz değil mi? Aralarındaki en temel fark ne? Aslında ayrım çok net. Zekat, belli kuralları olan, her yıl hesaplanan, zorunlu ve sistematik bir ibadet. Sadaka ise tamamen gönüllülük esasıyla ne zaman ve ne kadar isterseniz yapabileceğiniz bir iyilik. Yani biri bir sistem, diğeri ise anlık bir eylem. İşte bu ayrım, zekatın o kurumsal yapısını anlamamız için kilit nokta. Şimdi gelelim zekatın nedenine. Yani bu sistemin amacı ne? Neden hem kişisel bir ibadet hem de bir sosyal adalet aracı olarak görülüyor? Zekatın manevi ağırlığını anlamak için belki de en çarpıcı ipucu bu. Kur'an'da namaz ile birlikte tam yirmi yedi kez yan yana anılıyor. Bu aslında bize imanın iki kanadı olduğunu gösteriyor sanki. Biri, Yaradan'a yönelik bireysel bir sorumluluk olan namaz, diğeri ise doğrudan topluma dokunan mali bir sorumluluk olan zekat. Zekatın faydası hani derler ya, hem verene hem de topluma. İki taraflı bir kazanç var ortada. Veren kişi için bu, malını ve nefsini cimrilikten arındıran bir tathir yani temizlenme süreci. Şükran ve cömertlik duygularını besliyor. Toplum içinse bambaşka bir işlevi var. Yoksulluğu onurlu bir şekilde gideriyor, sosyal dayanışmayı perçinliyor ve servetin tek bir yerde birikmesini engelleyen bir denge mekanizması kuruyor. İyi, güzel de bu sistemin matematiği ne? Nasıl işliyor bu çarklar? Çünkü zekat öyle rastgele bir bağış değil. Aksine kendine özgü kuralları ve hesaplamaları olan net bir yapı. Gelin bu mekanizmayı adım adım inceleyelim. Sistemin ilk anahtar kavramı nisap. Nisap en basit haliyle zenginlik sınırı demek. Yani bir kişinin zekat vermekle yükümlü sayılması için sahip olması gereken asgari varlık seviyesi. Bu eşiğin altındaysanız zekat vermeniz gerekmiyor. Bu da sistemin sadece belli bir refah seviyesine ulaşanları kapsadığını gösteriyor. İkinci anahtar kelimemiz de havl. Bu da aslında bir yıl anlamına geliyor. Bir kişinin serveti o az önce bahsettiğimiz nisap miktarının üzerinde bir kameri yıl, yani yaklaşık üç yüz elli dört gün boyunca kalırsa işte o zaman zekat yükümlülüğü doğuyor. Bu kural servetin anlık bir gelir değil, yerleşik bir zenginlik olduğunu teyit etmek için var.
Peki oran ne kadar? İşte sistemin en net, en değişmez kuralı geliyor. kırkta bir, yani yüzde iki buçuk. Bu sabit oran sistemi hem öngörülebilir kılıyor hem de herkes için hesaplamayı oldukça kolaylaştırıyor.
Tabi zekat her şeyden verilmiyor. Klasik fıkıh anlayışına göre artıcı yani gelir getirme potansiyeli olan varlıklar zekata tabi. Neler mi bunlar? Mesela altın, gümüş ve nakit para, alıp sattığınız ticari mallar, belirli çiftlik hayvanları, tarım ürünleri ve madenler gibi kategoriler. Hesaplaması da aslında göründüğü kadar karışık değil. Dört basit adımı var, şöyle düşünün. Önce zekata tabi tüm varlıklarınızın o günkü değerini topluyorsunuz. Sonra vadesi gelmiş hemen ödemeniz gereken borçlarınızı bu toplamdan düşüyorsunuz. Elinizde kalan net servet nisap miktarının üzerinde ise ve üzerinden bir yıl geçtiyse işte bu son rakamın yüzde iki buçuğunu zekat olarak ayırıyorsunuz. Bu kadar.
Tamam, parayı ayırdık. Peki bu para kime gidecek? İşte burası da rastgele değil. Kur'an zekat fonlarının nereye harcanacağını çok net bir şekilde belirliyor ve bize sekiz özel sınıfı işaret ediyor.
Bu sekiz kategori aslında o dönemin sosyal güvenlik ağının ta kendisi. Listenin başında tabii ki temel ihtiyaçlarını karşılayamayan yoksullar ve hiç geliri olmayan düşkünler var. Ama sistem bununla sınırlı kalmıyor. Zekatın toplanıp dağıtılmasını sağlayan görevliler, yani sistemin yöneticileri de buradan pay alıyor. Hatta ağır borç altına girmiş olanlar, özgürlüğünü kaybetmiş kişiler veya günümüzdeki karşılığıyla mülteciler gibi yolda kalmış insanlar da bu fonlarla destekleniyor. Gördüğünüz gibi oldukça geniş bir sosyal destek ağı tasarlanmış.
Hadi şimdi bir adım geri çekilip büyük resme bakalım. Yardımlaşma gibi evrensel bir değeri zekatın kendine özgü bu kurumsal yapısıyla karşılaştıralım.
Elbette yardımlaşma sadece İslam'a özgü bir şey değil, evrensel bir insani değer. Mesela Yahudilikteki sedaka kavramı adalet temelli ilahi bir emir olarak görülür. Hristiyanlıktaki eleemosynesi ise daha çok merhamet ve sevgi temelli bir eylemi ifade eder. Zekatı farklı kılan şey ise bu evrensel değeri alıp onu zorunlu, sistematik ve sabit oranlı bir kuruma, bir sisteme dönüştürmesidir. İşte bu yapısal fark onu benzersiz kılıyor.
Yani toparlayacak olursak, zekatı sadece bir bağış olarak görmek, resmin tamamını kaçırmak olur. Zekat bundan çok daha fazlası. Hem bireyin manevi dünyasını arındıran hem de toplumda sosyal adaleti sağlamayı amaçlayan, doğrudan inancın kalbine yerleştirilmiş, yapılandırılmış bir sosyal refah kurumu.
Ve bu da bizi günümüze ve çok önemli bir soruya getiriyor. Kişisel yardımlaşmanın ötesinde, zekat gibi yapılandırılmış inanç temelli sistemler günümüzün modern sosyal adalet sorunlarına çözüm üretmede bize ne gibi ilhamlar verebilir? Bu sorunun cevabı üzerine hepimizin düşünmesi gerek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.